Altyapı sorumlusu olarak hiçbir masraftan kaçınmadım. Aha şu topu var ya, FIFA normlarına uygun şu meşhur yuvarlağı aldım. Aha şu kukaları yan villanın park yerinden aşırdım oğlum.
Aslan babacığım, hemen arkadaşlarım çağırayım.
Oğlum ben bu topu arkadaşlarımla patlat diye almadım. Bunu ancak evlat kokarttı çocuklar. Yani sen oynayabilirsin yavrum.
Baba ben tek başıma nasıl oynayacağım?
Tek başına değilsin ki oğlum. Yanında Beckenbauer'le, ne bileyim Jose Mourinho'yla aynı seminerde çalışmış birisi var. Bir teknik adam var ya.
Yani.
Yanisi, yani baban seni böyle parmakla gösterilen bir Messi, bir Ronaldo yapacak.
İyi de ortaokul ne olacak baba?
Oğlum boş ver oğlum, okuma yazmayı nasılsa çözdün değil mi? E bitti gitti. Bundan sonra her şeyini futbola vereceksin. Futbola konsantre olacaksın, tamam mı? Şimdi düz koşulara başlayalım. Bacaklarını biraz kuvvetlendirelim. Geç bakayım şu kukalardan, geç. Heh, şimdi aralarından koş bakayım. Koş, koş. Daha hızlı, daha hızlı. Hadi daha dinamik oğlum ya. Koş, koş, koş. Heh, çok güzel, çok güzel. Aynı şekilde dön.